Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny bir nokta sekizde Slendrina modunu oynayacağız. Oyuna giriş yapmadan önce sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği sayesinde on beş bin aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Nice yüz elli bin aboneye, bir buçuk milyonlara doğru gideriz inşallah. Hız kesmeden videoya giriş yapıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Day bir korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Bugüne kadar korktum kimse görmemiş. Siz de bunu izledikten sonra korkunuzu yenebileceğinizi düşünüyorum. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Granny'de dediğim gibi Slendrina modunu oynayacağız ve kanalizasyondan kaçışımızı yapacağız. Güzel oyun bizden yana, direkt bize kitabı verdi. Biz kitabı alalım. Slendrina'ya bir verelim. Sonra Granny'e diyelim selam aleyküm. Bakayım Slendrina nerede? Ulan Slendrina ne yapıyorsun bak? Senin kuzenin Granny de şu an Slendrina olmuş. Aynı senin tipin gibi olmuş bu arada. Slendrina şeyi göremedik halen arkadaşlar. Granny göremedik ve Granny geliyor. Vallahi Slendrina. Birebir Slendrina. Aynı Slendrina gibi. Değişen hiçbir şey yok. Baksanıza tipine. Oh my god. Hadi Slendrina bekler Slenderman. <laughs> Hiç komik değildi bu arada. Hadi neneler bekler dedeler. Hadi Slendrina bekler Slenderman. Aynı, fark etmiyor. Değişen bir şey yok aslında. Dışarıya çıktık arkadaşlar. Şu kuş yemini alalım böyle. Bu aşağıdan gidelim. Slendrina da dışarı çıksın. Bizi arayıp dursun. Bilmiyor ki halbuki biz bu aşağıdan gidiyoruz. Buradan çıktık. Remote kontrolümüz buradan. Hemen buradan gizli geçite gireceğiz. Kuşun yanına gideceğiz. Kuşun yanındaki malzememizi alacağız. Kanalizasyondan gideceğim. Çünkü aşağıda Spider Mom var. Bu Spider Mom'un yanına gideceğim. Ondaki bilgiyi de öğreneceğim. Bakalım onun tipi aynı Slendrina olmuş mu olmamış mı onu da merak ediyorum. Granny her yerden ses alıyor. Şu an kafası karman karışık. Tamam, makas aldık, güzel. Makasımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Şimdi yukarıya geldi mi Granny? Yok, gelmedi. Slenderman. Slenderman ne ya? Slendrina. Aha, karkeyimi de aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aşağı inelim. Karkeyimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada biliyorum buraya kadar izlediniz. Beğeni atıp abone olup yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden beğenileriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir beğeni gelirse muhteşem olur. Buraya geldik. Şunu açtık ve çekicimizi bulduk. Çekiçle yukarıyı kıracağız arkadaşlar. Yukarıya doğru gideceğiz. Buradan çıkıyorum çıkıyorum. Şu an var ya Granny Slendrina'nın kafası karma karışık. Şu an her yerde beni arıyor ama ben yerimi hemen ona söylemem. Hemen ona gösteremem maalesef. İlk öncelikle şurayı bir kıralım. Orası için bize makas da lazım. Şurayı kıralım. Biliyorum buraya gelecek. Bu buraya gelmeden biz burayı açalım. Aşağıdan kaçalım. Biliyorum ses yaptım. Beni gördü ve geliyordu. Az kala yakalıyordu. Son anda kaçtım arkadaşlar. Son anda. Şimdi bizim gizli yere gideceğiz de. Buradan gitse Granny Slendrina bizi görecek. Bakın geliyor mu? Vallahi geliyor. Geliyor arkadaşlar. Çok kötü Slendrina, bir dakika gözünü seveyim. Çok kötü geliyorsun ha. Vallahi çok kötü geliyorsun. Beni korkutuyorsun artık. Biz buradan gidelim. Hem buradan remote kontrol alacağım, hem makası alacağım arkadaşlar. Şu remote kontrolü alalım.
Slendrina geliyor mu? Slendrina gelmiyor. Şöyle ses yapalım, sen gel buraya. Sen kafan yine karışsın. Remote kontrolümü aldım. Onu oraya atacağım. Makas alıp yukarı gideceğim arkadaşlar. Makasımız nerede? Makasımız burada. Tekrar buraya geleceğim remote kontrolü almak için ama. Olsun, o orada dursun. Sorun yok. Granny gelmesin de. Slendrina neredesin? İnşallah dediğim yerden çıkmaz. Anahtar burada. Buradan gelir mi acaba? Vallahi yok. Allah Allah, normalde gelmesi lazımdı. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz şu an. <laughs> Korkum hatta eksi sıfır direkt. Makasla şurayı keselim. Bizi hapishaneye kilitledi. Şuradan sevkeyimizi aldık. Aç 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 aç, gözünü seveyim. Aç gelmeden o, hadi hadi. Bak çok kötü durdu bu hapishane. Aslında bu hapishane şey de mantıklıymış arkadaşlar. Geliyor mu Slendrina? Oradan yol yapabilirdik hapishane kilidiyle. Vallahi geldi. Geldi arkadaşlar, gördü beni. O yukarı gelecek. Böyle ses yapayım, tamamen yukarı gelsin, ben bu aşağıdan kaçayım. Biz bu aşağıdan kaçtık. Oy çok ses yaptım ya. Bu sevkeyle kasayı açacağız şimdi. Granny neredesin? Slendrina canım benim. Sen bekle orada. Şöyle yapalım. Şu sevkeyi açalım biz öncelikle. Şuradan Rus Padlock Game'i aldım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şunu böyle buraya bırakalım. Ben gidiyorum. Remote kontrolümü alacağım arkadaşlar. Bir onu alalım öncelikle. Şunu alıp aşağı ineceğiz. Hatta buradan gideceğim. Granny oradan yukarı gittiğine göre biz buradan gidelim. Bu ne Granny diyorum aslında Slendrina. Buradan geçiyorum geçiyorum. Eğer buradaysan seni kör ettim vallahi. Bak eğer buradaysan seni kör ederim. Allah'tan gelmedi. Şu çubuğumuzu aldık, hayırlı uğurlu olsun. Kanalizasyon çubuğumuz arkadaşlar. Ama geliyor. Keşke kör etseydik onu. Şunu böyle buraya bırakalım. Ve iki numara asansör numaramızı bulduk arkadaşlar. Şimdi asansöre gideceğiz ama yukarıdan Spider Key'i almam gerekiyor. Slendrina'ya yakalanmadan. Kendisi nerede ama? Sesi solu yok. Burada mı geliyor acaba? Nerede? Gözükmüyor. Spider Key'imi aldım arkadaşlar. Gel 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 canım benim gel. Ulan sen ne kadar güzel olmuşsun. Ama çok çirkin. <laughs> Hakikaten çok çirkin olmuş ama. Hiç beğenmedim. Biz burayı açalım. Bir asansöre gidelim. Çubuğumuzu da alalım. Çubukla beraber ineceğiz. Çubuğumuzu aldık gidelim arkadaşlar. Şöyle şuradan atlayalım. Şu kanalizasyondaki Spider-Man'ın tipine de bakacağım nasıl olmuş diye. Burası önemli. Oy far, fara fa, fara. Bir, bir anda misket çekesim geldi. Yani korkudan değil. Bilerek elimi kaldırdım, dedim biraz oynayayım. Yani o korkudan değildi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Asansör kapımız açık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şuraya öncelikle bir takalım. Burayı taktık, şimdi asansörle yukarı gideceğiz. iki numaraydı. iki numarayı açacağız. Bu arada bu e, sandıkları çok soruyorsunuz arkadaşlar. Sandıkların bir tanesinde bomba var. O yüzden doğru numarayı bulmanız lazım. Bak iki numarada special key'imizi aldık. Bir numarada bomba var. Bir numarayı açarsak patlıyoruz otomatik. Biz buradan aşağı inelim. Buradan aşağı indik. Örümcek beni gördü. Gördünüz mü? Bakın Slendrina geliyor. Slendrina örümcek. Tipe bak, çok korkunç. Puh.
<laughs> Gel yakala hadi yakala. Erkek sen yakala. Bak erkek sen gel. Şu an benden korktuğu için kaçıyor arkadaşlar. Hadi git hadi git. Erkek sen gel dedim, sen korkarak kaçıyorsun. Şimdi buradan yukarıdaki örümceğin yanına gideceğiz arkadaşlar. Bizim Granny'nin ufak örümceği var ya, onun yanına gideceğiz bir selam vermeye. Diyeceğiz selam aleyküm. Sen nasılsın, iyi misin? Canım benim, durumu nasıl diyeceğiz derken ya sen benim peşimi bırakmıyorsun. Bir sen bir Granny. Bir Slendrina bir Granny. Bunlar yüzde yüz bana aşık arkadaşlar. Valla bir yandan nene Granny, bir yandan nene Slendrina. İki tane nene de bana aşık. Bu nenelerden çektim nedir ya? Neneler sizi bekler dedeler. Gitsenize dedelerinizin yanına. Vallahi ya Grandpa nerede? Grand, Grandpa'yı bulsam yani söyleyeceğim, diyeceğim kardeşim sen karıların hepsi bana aşık olmuş. Allah Allah. Buraya geldik örümceğin yanına. Örümcek cücü cücü. Puh, otur yerinde bekle. Böyle yaptınız mı duruyor arkadaşlar. Şimdi makasımızı aldık, ilerliyoruz. Kanalizasyondaki tüm malzemeleri bulduk. Anahtarımızı da bulduk. Makasımızı da bulduk. Koyunun kolunu da bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ses yapalım. O bir buraya gelsin. Bakayım bak yukarı çıktı hemen. Gördünüz mü arkadaşlar? Gel gel gel. Sen gel sen gel. Sana çok işimiz var. Şunu şöyle bırakalım. Şöyle ses yapalım gelsin. Biz buradan aşağı atlayacağız arkadaşlar. Kendimizi atıyoruz ya hak. Aşağı atladım. Şimdi malzemelerimi alıp gideceğim. Granny gelecek mecbur. Bizi görüp sürekli geliyor. Gelsin, bir şey olmaz. Şunu aşağı atalım. Ulan aşağı düş. Granny geldi. Hadi ama düştü, tamam. Granny bizi gördü. Olsun, sıkıntı yok. Ne Granny'si Slendrina ya. Şimdi şuradan anahtarımı alacağım. Şöyle anahtarımı alayım. Şuradan gideceğim. <gasps> Ay, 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 gördü beni, tokadı yapıştırdı ya. Ödümü kopardı. Ulan Slendrina, Slendrina'dan da dayak yedik ya. Vay be. Slendrina'dan dayak yedik, gördünüz mü arkadaşlar? Vay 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 vay, ödümü kopardı. Ne oldu biliyor musunuz? Ben zannettim soldan geliyor, bir baktım sağımdan çıktı ya. Olsun olsun, sorun değil. Biz zaten malzemelerimiz tamamdır. Anahtarımızı alıp gideceğiz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bakın anahtarımız burada. O gelirse gelsin yani, no problem. Nereden geliyor ama? Bakın gel, gel istediğin kadar gelebilirsin. Biz gidiyoruz. Anahtarımızı bulduk ama çok korkutucu. Tipi çok korkunç ya. Alıp gideceğim bunları. Aşağı atlıyorum ya. Hak dedik ve atladık. Şimdi rahatız ya. Rahat bir şekilde kaçabiliriz. Bunları böyle aşağı atalım. Makasımız düştü ve anahtarımızı alalım. Bunları tek tek açacağız arkadaşlar. Şu an gidiyoruz kanalizasyon kapısına doğru. Bakalım bu Spider Angela nerede? Valla bunun da sesi soluğu çıkmıyor. Bir an önüme çıkıp beni korkutabilir her an. Ana arka tarafta o, tamam. O arka tarafa gitmiş. O gitsin. Biz hemen makasımızı alalım. Karşı karşıya geleceğiz dedim. Nasıl geldi hemen? Son anda kaçtım arkadaşlar. Buradan gideceğim. O buraya gelecek. Aynen buraya geliyor. Biz buradan girelim.
Buradan kaçalım. Hemen makasımızı alalım. Tüyeceğiz arkadaşlar buradan. Hemen makas almam lazım. Makas gel makas. Baba bir sürü örümcek var. Her yerde bir sürü örümcek var ya. Şu makası alalım. İlerliyorum. Oh my god, Spider Angela. Nerede acaba? Valla sesi soluğu çıkmıyor. O eski yerine gitti herhalde. Aynen o tarafa gitti, güzel. O tarafa gittiğine göre arkadaşlar Granny bir nokta sekiz Slendrina modunu da oynadık. Hayırlı uğurlu olsun. Kanalizasyondan kaçışımızı yapıyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Slendrina'nın tipine bakın arkadaşlar. Bildiğiniz Slendrina Granny. <laughs> Bye bye, çok çirkin kendileri. Ve Spider Angela, yani Slendrina Angela arkadaşlar. Bu modu da bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.